Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ve bu videoda neydi ya? Üf, Grass Obby miydi neydi ya? Uf, dur bakayım. Ha, Impossible Squid Game. Evet, ne alaka? <laughs> Ee, evet. Burada e, ne yapıyoruz? Niyet mi? Ha, niyet. <laughs> Niyet diyor. <laughs> Niyet ettim Allah rızası için camlardan geçmeye. Evet. Doğru camı bulacağız ama şuradan geçemiyoruz. E, geçiyor. <laughs> Geçemiyor. Geçemiyormuşuz arkadaşlar. Ve iyi olan şey ee, üç kere burası. Bir kere burası. Bir kere daha burası. <laughs> E, belli ki burası. Aynen. Burası. <laughs> Şurası. Ya benim yüzümden şey kazandılar. Nasıl bir zekisin sen? Ay, ay unuttum ya. Ay, dur şurayı kapatayım. Neyse, bir anda okula oyuna bağlanmayayım. İşte bu oyunda ne yapacağız? Camlardan geçmeye çalışıyoruz ve oyundaki tek amacımız bu arkadaşlar. Ve bu çok sıkıcı yani gerçekten. Ay ya ya ya. Niye habire aynı yerde ölüp ölüp duruyorum? Neyse şöyle biliyorum, evet tamam. Ay ya bak. Aynı yerde dört kere ölmek nasıl bir duygu diye sordunuz mu hiç bana? Bence sormayın. Çünkü aklıma geldikçe size saydırırım. O yüzden şurası. Benim sinirlerimi hop. Bakın arkadaşlar. Oyunun amacı bu. Ee, beni sinirlendirmek, görüyor musunuz? Ay nefes alamadım ya. Çok kork- Ya! Ya çaprazına zıplayacağım. Ya nasıl zıplayacağım? Neyse şöyle gidelim. Şurası. Burası. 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 Burası mı? Burası. Tamam. Ee, ben atlamak istemiyorum bana. Whip. Whip. <laughs> Tamam, net burası. Tamam. Whip. Whip falan. Dur, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya ama zaman bitiyor mu acaba? Ya daha ne kadar yol varmış be. Ben bu kadar yoldan gitmem. He, gidelim. Şuradan. Ya öf ya, ne güzel havalılık yapacaktım. Hep herkes benim sayemde geçti şu an. Sinirlerim bozuldu. Ya. <laughs> Şimdi bak oradan geçecek herkes. <laughs> Of ya, çok gelsene. Yazık ya. <laughs> Nereden geçeceğiz? Buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Şuradan geçeceğiz.
Hmm, nereden geçeceğiz şimdi? Kız nerede oradaki? Kız geçti mi? Ha, kız geçmiş. Ha, şuradan geçeceğiz. Bak kız bizi bekliyor. Sen bozmayın benim. Hı, düşünelim. Şurası mı? Neyse burası mı? Burası mı? Hangi yer? Hangi hangi yer? Ee, buradan. Ha buradanmış. Tamam. Gelin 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 dostlar gelin. Hep de ben kendimi. Burası mı? <laughs> Sen bozma. Ah kız gitti. Neyse iyi olmuş. Kız benim zaten sinirim. <gasps> Ya ben öbür taraftan geçecektim aslında ya. Üf ya. Üf üf üf. Ee, şuradan mıydı ya? Neredeydi? Burada mı? <laughs> Ya. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Neyse şu kızın yolundan gidelim. Aa doğru. <laughs> Unuttum ya ama ya ama. Arkadaşlar oyun çok sıkıcıymış. Ben hiç beğenmedim. Nereden gidiyorduk? Ha, şuradan. Oradan. Ay. <laughs> Ya ama ya. <laughs> Kendimi şu an yani, iyi misin? Şuradan, şuradan, şuradan. Ee, nereden? Sen geç. Geçtim. Nereden geçelim ki şimdi? Şuradan. Ha iyi. Şuradan. Kız görmedi değil mi beni? Ya ama ya. Yo! Şimdi sen geç. Ee, your. <laughs> Tamam. Gel. Sıra sıra yapacağız. Gel. Nereden geçeceğiz? Şuradan mı? Şuradan geçtim. Ha tamam. Hatırlıyorum. Buradan. <laughs> Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Dur şuradan, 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 şuradan. Ay değilmiş. Tamam, aklıma soktum. Bu, bu e, gidilmiyor. Gidilmiyor. Niyet, niyet bir. Yıldız kardeş, bize söyleyebilir misin neden yıldızsın bu kadar? Ha. Hadi ya. Ay, geçebiliyoruz, tamam tamam. Aa değişmiş. Değişmiş. <laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradandan yapabiliyor muyuz acaba? <laughs> Şöyle deneyelim. Bir dakika. Bir dakika ya, öyle olur mu acaba? Çok merak ediyorum şu an, bir saniye. Şöyle olur mu? <laughs> Oluyor mu yoksa? Oldu mu? Olmuyormuş. <laughs> İkisinde de şey varmış değil mi? Aynen bak. Şurada şey yaptı. Burada da yaptı. O yüzden yapamıyor. Ay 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 ay. Öbürünü şey yapmışım. Şuradan şuradan ha bir saniye. O zaman şuradan şuradan şuradan, yani yapımcının ağzından düşünüyoruz ve Biraz ee, şöyle ay. Ya ama ya benim yüzümden herkes yine geçiyor. Şuradan <laughs> geçtik, tamam. Nereden geçiyorduk? Şuradan geçiyorduk. <laughs> Oyun çok sıkıcıymış arkadaşlar. Ben hiç beğenmedim. Siz beğendiniz mi? Habire ölüp ölüp duruyorum. Ve oyundaki tek amacımız bu ya. Ben istemiyorum. Ben istememek bunu. Bu hayatı istememek ben. Ben ben ben. Şuradan. Nereden geçiyoruz? Şuradan. <laughs> Şuradan. Tamam. Şimdi. Ee, first you. <laughs> Ya sen go dedin bana ne yani. Go diyorsan go yani. Kendi diyen kendi olur. Bunu diyen eşya. <laughs> Uh. Gitmezseniz ah yazarım ve giderim. Şimdi <laughs> of ya çok iyi. <laughs> Peki. Ee, şöyle. Ay neymiş. Öf ya. Öf ya. Öf, öf, öf. Nereden gidiyorduk? Şuradan. Buradan. <laughs> Dur. Bir. Ha, acaba şurada mı ezberlesem? Dur yazacağım. Acaba zaman var mı? Zaman yoksa yazarım. Var mı? Tamam. Pardon, zaman varsa yazarım. Not defterimi açtım arkadaşlar. Narın not defteri. Normalde burada benim derslerim yazıyor ama en son sayfaya yazabilirim bence. Şöyle şöyle. Heh, tamam. Yazalım arkadaşlar. Sol sağ sol diye şimdi. Yazıyorum. Bunları ben karıştırırım ya. Sağ sol karıştırmıyorum ama şimdi ilk önce burası Toka, sonrası yok be. Burası Şamil, öbürü Kamil. Tamam. Şu an durduğum Şamil. Şamil. Kamil. Şamil, Kamil, Şamil. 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 Şamil, Şamil. Bir daha Şamil yazıyoruz. Şamil, gene Şamil. Gene Şamil. Sonra Kamil. Kamil. Tamam. Şimdi nereden? Tamam, sıkıntı değil. Ben biliyorum. Şamil. Kamil. Şamil. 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 Kamil. Tamam. Şimdi ne? Nereden geçmiştik yani? Şamil. Yine. Şamil. Kamil. Kamil'deyiz çünkü şu an. Pardon, şimdi Kamil'deyiz. Tamam, denemekten zarar gelmezdi ama zar Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil, Şamil, Kamil, Şamil. E, Kamil. Ay, <laughs> Şamil. Şamil. Tamam. Şu Şamil de yazalım. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil. Sonra e, Kamil, Kamil, Kamil. Yok. Kamil, Şamil, Kamil. Tamam. <laughs> Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil. Ay Şamil'di ya. <laughs> Dur bir dakika. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil. Şimdi Şamil yok bir dakika. Şamil, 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 Şamil. Şamil, Şamil. Az kalmış, az kalmış. Nereden? Şuradan mı? Değilmiş. Kamil. Kamil. Tamam. Evet. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil, Şamil, Kamil, Şamil, Kamil, pardon, Şamil, Şamil, Kamil, Şamil, Şamil. Ay, ay iki tane Şamil gitmişim, pardon. <laughs> Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil. Tamam. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Kamil. Bak ay çok az kalmış. <laughs> Çok az kalmış. Şamil. <laughs> Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil. Neydi? Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil. Ne? Kamil, Kamil, Şamil, Kamil. Kamil, Şamil. Ne? Dur. Şamil, Şamil. <laughs> Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Şamil, Kamil, Şamil, Kamil, Şamil, Kamil, Şamil. Ya neredeyiz? Dur. Şamil. <laughs> Ya neredeyiz? <laughs> Dur. Şamil, Şamil. Bir gidelim de. Tamam. Şimdi Şamil, Kamil. Ne? Ha doğru. Şamil, Şamil. Şamil, Şa Kamil, Şamil, Kamil. Kamil, Şamil, Kamil, Şamil, Şamil, Kamil, Şamil. Tamam. Şamil, Şamil, Kamil, Şamil. Şimdi Kamil, Şamil, Şamil, Şamil. Ne? Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil, Şamil. Tamam, Kamil, Şamil. Tamam, şimdi gelin buraya. Gel. Hı. Şimdi you go. Hadi. Git.
Of. Ah. Nereden gitmiştik? Şamil. Kamil. <laughs> Ah dediğimde öbür tarafa gel. Şamil. Ay Şamil değil. <laughs> Dur dur dur. Şamil, Kamil, Şamil ne? Help. <laughs> Şamil neydi ya? Neydi ya? Dur dur. Dur, bakabiliyorum ama neydi ya demek çok eğlenceli. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil. Ha, Şamil. Neredeyiz? Dur. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil. Tamam. Kamil, Şamil, Şamil. Aa, değilmiş. Şamil, Kamil, Şamil. Şamil neredeyim şu an? <laughs> Hiç bilmiyorum. Kamil, Şamil. <laughs> Heh, buldum tamam. Şamil, Kamil, Kamil. <laughs> Of. Tamam bir saniye. Şamil, Ka... Ya neyse arkadaşlar, abone olmayı... Ay dur. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Abone olmayı, like atmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım iyi bir gün geçirmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Ve şu an not defterimi göstermem <laughs> gerekirse. Şöyle şu an yazım o kadar kötü ki. Çünkü hızlı hızlı yazdım. Ve Kamil, bakın Kamil, Şamil, Kamil. Şu an ezberimde olanları söylesem. Şamil, Kamil, Şamil, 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 Kamil, Şamil, Kamil sanırım. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.